CHP Bolu İl Gençlik Kolları tarafından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 83. yıl dönümü nedeniyle Anıtpark'taki Atatürk Anıtı'nda meşaleli saygı nöbeti gerçekleştirildi. CHP'li gençler dün akşam saat 21'den sabah 9.05'e kadar Atatürk Anıtı'nda saygı nöbeti tuttu. Atasını sevgi, saygı ve özlemle andı. Saygı nöbetine Bolu Belediye Başkan Yardımcısı ve Basın Sözcüsü Rasim Özdemir, CHP İl Genel Meclis Üyesi ve Grup Başkan Vekili Erhan Beykoz, CHP Bolu Belediye Meclis Üyesi Cevat Çatladı, CHP Merkez İlçe Eski Başkanı Çetin Uç, CHP Bolu İl Gençlik Kolları Başkanı Çağdaş Özkan ve Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanı Melih Karagöz, İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanı Utku Oğuzhan Akmeriç ve il yönetiminden gençler katıldı. Programda konuşan CHP Bolu Gençlik Kolları Başkanı Çağdaş Özkan, her yıl olduğu gibi bu yılda nöbet tuttuklarını söyledi.
Atamızın aramızdan ayrılışının 83. yıl dönümünde biz Cumhuriyet Halk Partisi gençleri olarak atamıza saygı nöbetinde her yıl olduğu gibi tüm arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Sağ olsunlar, var olsunlar, bu sene de bizi yalnız bırakmadılar. Başkanımız da sağ olsun, belediye meclis üyelerimiz hepsi bizi yalnız bırakmayarak buraya geldiler. Biz sabah saat 9'u 5 geçeye kadar burada nöbetteyiz.